Demir'in olduğu hapishaneye işkenceci Mahmut'u getiriyorlardır. Demir baygın yatarken Mahmut, Demir'e doğru geliyordur.
Demek Demir'in hapsedildiği yer bu Kürt mahallesi. Buradan kaçması imkansız olmalı.
Evet sayın komutanım, tamamen imkansız. Şimdi lütfen beni izleyin. Sizi oraya götüreceğim. İşte kule burası, sayın komutanım.
Tamamdır. Şimdi burada bekle. Ona biraz eziyet edip ağzından laf alacağım.
Olamaz, neredeyim ben, buradan hemen kaçmalıyım. Bu zincirleri rahatça kırabilirim.
Olamaz, ama bu adam bağlı falan değil, neler oluyor burada?
Ben de seni bekliyordum Kürt adam. Şimdi senin elbiselerine ihtiyacım olacak dostum.
Dur, hayır yapma.
Al bakalım bunu.
Demir, generalin giysilerini giyip aşağıya iner.
Olamaz komutanım, size neler oldu böyle?
Üstteki pis Türk'e eziyet ederken biraz fazla kaçırmışım. O yüzden elbise tarandı. Şimdi nereye gidiyorum?
Şimdi istediğiniz yere gidebilirsiniz sayın komutanım. Kahvehanemiz işte orada.
Adamın arkasından gizlice gelir. Bağırmasın diye ağzını kapatır.
Allah Allah.
Şimdi de adamın cesedini bok çukuruna atmalıyım. Kimse görmemeli. Demir kahvehanenin içine girer. İçeride bir terörist vardır. Adama yaklaşır.
Selamlar sayın komutanım, ne arzu etmiştiniz?
Ben bir çay istiyorum asker. Olamaz, o tavandaki şey de ne?
Bakayım hemen sayın.
Al bakalım bunu, olamaz, galiba birileri geliyor. Gelenler göremesin diye adamın cesedinin önünde durur.
Neler oluyor komutanım, adam öldürme sesleri duyduk. Bir şey olmadı değil mi?
Hayır asker, bir şey olmadı. Bu arada, iletişim kulübesinin nerede olduğunu bilen var mı?
Özür dilerim sayın generalim, ancak o bilgi gizlidir.
O zaman belki bu seni ikna eder Kürt orospu çocuğu.
Olamaz komutanımıza ne yaptın? Sana bilgiyi asla söylemeyeceğiz.
Al bakalım sen bunu.
Olamaz, tamam öldürme, İletişim kulübesinin şifresi yarak otuz bir, şimdi gidebilirim değil mi?
Yalan söylemiştim, şimdi sen de geber. Demir, iletişim kulübesinden girip ana mahalleye çıkmıştır.
Olamaz, çatıda roketçi bir adam var.
Şimdi gebereceksin orospu çocuğu. Al bakalım bunu.
Bu orospu çocuğunu hemen gebertmeliyim. Al bakalım bunu. Demir, direkt bir arabaya atlamıştır. Siktir git lan o. Olamaz, üstte giden İsrail karavanına ateş etmeliyim. Bu onu durduracaktır.
Olamaz, o arabanın içinde General Mason da vardı. Kovalamayı bırakıp onu kurtarmalıyız.
Bu sırada Dylan, İsrail Büyük Millet Meclisi'ne girmeye çalışıyordur. B, B, M, M'de Cumhurbaşkanı'nın düğünü oluyordur. İşte İsrail Cumhurbaşkanı Sharon villası burada. Oraya girip onu konuşturup gebertmeliyim. Ama önce orada duran orospu ile kocasıyla konuşayım. Merhabalar, ben buraya düğün için gelmiştim. Siz kimsiniz? Davetiyeniz var mı?
Evet var. Ben Kuzey Kore Başkanı Gaddar Mustafa.
Anlıyorum. Peki, yanınızdaki orospu kim?
Bu seni ilgilendirmez ahbap.
Demek öyle. Sigara içilir mi lan ormanda orospu çocuğu? Şimdi al bakalım bunu.
Seni ilgilendirmez dedim lan o.
Olamaz, lütfen bana bir şey yapma.
Sus lan, koca orospu, şimdi davetiyeni bana ver. Yoksa iyi olmaz.
Tüm işte veriyorum.
Keren, Şav'ın villasında girmiştir.
Merhabalar. Lütfen davetiyenizi gösteriniz.
İşte davetiyem burada.
Teşekkür ediyorum Sayın Gaddar Mustafa. Şimdi içeri girebilirsiniz.
Selamlar, benim adım Gaddar, siz kimsiniz?
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Fransa Kralı Olis. Siz de buraya Türkiye'nin parçalarının dağıtımı için mi geldiniz Sayın Gaddar?
Ne, Türkiye yıkıldı mı?
Duymadınız mı? Daha iki gün önce tamamen ele geçirildi. Şimdi burada bölgeleri alacağız.
Anlıyorum. İçinden söylüyordur. Olamaz, Ahmet'le Demir'i bulduktan sonra hemen Türkiye'ye gidip orayı geri almalıyız. Peki, arkada oturan adamlar kim?
Soldaki orospu çocuğu Japonya kralıdır. Kendisi gaydir. Yanında orospusunu da getirmiş, sağdaki adam da Hindistan'ın başbakanıdır.
Gevşek birisine benziyor.
Öyledir. Olamaz, bu da ne?
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Biliyorsunuz ki Türkiye'yi iki gün önce tamamen çökerttik ve buradaki herkes Türkiye'den bir bölge alacaktır.
Neyse, ben de tuvalete gideyim bari.
Ancak bir şartla, Türklerin soyunu kurutacağız. Şu an en çok arananlar listesinde olan ilk üç Türkler şunlar: birincisinin adı Dean, soyadı Stone. Kendisi askerdeyken General Mason, u sakatlamıştır.
Ola, hepinizi teker teker bulup öldüreceğim, orospu çocukları, şimdi bütün korumalar gelmeden kaçmalıyım. O sırada Ahmet, kaza yapan arabadan kaçmaya çalışıyordur.
Neredeyim ben? Olamaz, şimdi hatırladım. Acaba General Mason nerede? Neyse, olamaz. Bu araba patlamadı, hemen buradan kaçmalıyım. İşte beni yakalayan adamlar orada. Mason da polis arabasının arkasında, olamaz. Ben oraya gitsem beni vururlar. En iyisi gizlice kaçmaya çalışayım. Olamaz, galiba beni gördü. Şimdi hemen kaçmalıyım.
Alo, merhaba efendim. Bu orospu çocuğu zanlıyı yakaladık. Şimdi size getiriyoruz.